Değerli Türk kamuoyu, PKK Türk Güvenlik Kuvvetleri karşısında defalarca yenilmiş bir terör örgütüdür. AKP iktidarının iş başına geldiği Türkiye'de etnik bölücülüğe dayalı terör eylemleri tamamen bitmiş ve terör örgütü çözülme sürecini yaşıyor. AKP hükümetinin yanlış açılım müzakere politikasıyla PKK kendini yeniden toparlamış oldu. Şimdi silahla, terör vasıtasıyla kat edilecek mesafe kat edilmiş olunca etnik şövenizm yolun bundan sonrasına siyasetle devam etme kararı almıştır. Egemenliğimizi zayıflatacak olan siyasal talepler, yani ödünler, gerçekte günümüze kadar PKK narko terör örgütünü besleyip yaşatan sahiplerinin siyasal talepleridir. Emperyalizmin siyasal talepleridir. Ne Türk devleti tarafından ne de Türk milleti tarafından hiçbir taviz, ödün verilmeyecektir. Terör bitmiyor. Sadece şekil değiştiriyor. Bölücü terör karşısında Türkiye ve Türk milleti yenilmedi. Yenilen Cumhur İttifakı hükümetinin teslimiyetçi politikalarıdır. Bu teslimiyetçi politikaları çöpe atacak olan başkaldırının önünde bulunan Zafer Partisi ve onun Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ'dır. Ümit Özdağ 11 Haziran'da hürriyetine kavuştuğu gün bu teslimiyetçi politikalarla daha dişe diş, korakor mücadele etmeye devam edeceğiz.